Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kayseri'nin lezzetli aside tatlısını yapacağım. Gerekli malzemelerim yüz gram kadar katı yağ, bunu margarin ya da yemeklik katı yağ olarak kullanabilirsiniz. bir çay bardağı un, bir çay bardağı toz şeker, dört su bardağı su. Arzu ederseniz üzerine süslemek için tarçın, Hindistan cevizi, ceviz kullanabilirsiniz. Süsleme tamamen size bağlı. Asıl malzemelerimiz yağ, un, şeker ve su. Şimdi ben yemeklik katı yağ kullandım. yüz gram kadar. Bunu katı olduğu için eriteceğiz önce. Ocağımızın altını açıyoruz. Yağımızı bir miktar eriteceğiz. Dediğim gibi margarin ya da yemeklik katı yağ kullanabilirsiniz. Ee, sıvı yağ ile yapamıyoruz bunu çünkü donması gerekiyor. Yani belli bir kıvam alması gerekiyor. O yüzden sıvı yağ kullanamıyoruz. Kayseriler de bilir hani kullandığımız yağı, yemeklik yağı. Genelde aside bu şekilde yapılıyor. Şimdi yağımız hafif eridi. Ununu ilave ediyorum. Bir çay bardağı kadar unum var. Unumuzu güzelce kavuruyoruz. Biraz altını kısayım. Unumuzu kavuracağız. Rengi dönene kadar. Un kavrulmazsa rengi daha açık renk oluyor. Yani güzel kavrulursa da tam istediğimiz rengi, kıvamı elde edebiliyoruz. O yüzden karıştıra karıştıra rengi dönene kadar kavuracağız.
Aside normalde pekmezle yapılan bir tatlı Kayseri'de. Ama ben bu sefer şekerle yapacağım. Çünkü pekmezi herkes sevmeyebiliyor. Hem de evde bulunan malzemelerle dediğimiz için bu sefer şekerle yapacağım. Bir sonraki sefere pekmezle nasıl yapıldığını da göstereceğim. Tabii pekmezle yaptığımız zaman daha böyle, e, kahverengi bir renk elde ediyoruz. Ama tadından herhangi bir şey kaybetmiyoruz şekerle de yaptığımızda. Orijinal ama herkesin de bildiği gibi pekmezle tabii ki. Şöyle karıştırmaya devam ediyoruz. Suyumuz dört su bardağı. Bu ölçüden dört tabak asit elde ediyoruz. E, koyacağınız, servis yapacağınız tabağa göre bu miktar artabiliyor. Ben bu sefer küçük tabaklar kullanacağım. beş altı tabak çıkacak o yüzden. Ama normalde dört porsiyonluk bir tarif. Siz miktarı artırarak istediğiniz sayıyı da elde edebilirsiniz tabii ki. Şu anda istediğim kıvama geldi unum. Kokusu da zaten kavruldukça çıkacak. Şimdi suyunu ilave ediyorum. Topaklanmaması için hızlıca karıştıracağım. dört su bardağı suyumu ilave ettim. Suyunuzun herhangi bir sıcaklıkta olmasına gerek yok. Zaten kaynayacak. Şekerini şimdi ilave ediyorum.
Şimdi kıvamı yoğunlaşana kadar bunu uzun uzun karıştıracağız. Un kavururken ki gördüğünüz hani, e, kıvamdan dolayı topaklanma olmadı benimkinde. Bu da koyduğunuz un ve yağ oranıyla alakalı. Bazen hani un kavururken çorbalar için falan bilirsiniz. Kavurduğunuzda top top olur böyle un. O zaman su kattığınızda zaten onu açmak hani çırparak pek mümkün olmuyor. Blenderla vesaire hani açabiliyoruz. Gördüğünüz kıvamı elde ettiğinizde un ve yağ miktarını kavururken su kattığınızda herhangi bir topaklanma elde etmezsiniz. Şimdi dediğim gibi bunu ben uzun süre karıştıracağım. Kıvama geldiğinde yeniden göstereyim. Karıştırmaya devam ediyorum. Asidimiz kıvamı aldı. Şimdi servis tabağına alıyorum. Süslemede göstereceğim tekrardan. Asidelerimi servis tabağına aldım. Şimdi üzerlerine tarçın ekleyeceğim. İkisini tarçınlı, ikisini Hindistan cevizli yapacağım. Ve son olarak üzerine ceviz atıyorum. Cevizleri ben iri iri doğradım. Siz isterseniz öğüterek de servis yapabilirsiniz. Asidelerim servise hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bu ve benzer videolarımı görmek için beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.